Pijamamızın önüne pat çalışması yapacağız. Pat parçamızı hazırladık. Alt pijamamız bu kumaştan olacağı için patımızı da bu renkte yapıyoruz. Ölçülerimizi şöyle belirledik. 18 santim ortadan ikiye katlayıp ütüledik. Tam ortamızı bedenimizin ortasına denk getirerek ayarladık. 1,5 santim sağına, 1,5 santim soluna, yani toplamda 3 santim olacak pat genişliğimiz. Katlama ve dönme paylarımız da 3'er santim olacak. Çünkü kestiğimiz yere o patı yerleştireceğiz. Yani 3, 3, 3, 5 tane 3 santimi bu şekilde işaretleyip yerlerini belirgin hale getirdik. Tam orta kısmını ortaya denk gelecek gibi yerleştirdikten sonra şöyle başlıyoruz dikmeye. 15 santim pat boyumuz bu, devam ediyoruz. Şu kısmı dikeceğiz. Daha sonra ortasından kesip çevirme işlemini yapacağız. Patımızı şöyle dikiyoruz. İşaretlediğimiz yere geldik. İğnemizi batacağız. Sonra döneceğiz. Pat ortamızda gördüğünüz gibi bedenimizin ortası bu şekilde yerleştirmiştik. İğnemizi batıyoruz. Tekrar dönüyoruz. Evet, dikimimizi tamamladık. Evet, patımızın dikişini yaptık. Şöyle tam ortadan kesiyoruz. Şöyle 1-2 santim kala köşeleri doğru çıtlıyoruz. İyice çıtlayalım ama dikişi kesmeyelim. Sonra çevireceğiz. Çevirince şu işaretlediğimiz 3 santimi katlıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da katlayacağız. Ütü katı verip şuraları bir belirgin hale getirelim. Daha sonra şu arkadaki üçgen parçamızı dikip patımızı bitireceğiz. Evet, patlarımızı kestikten sonra şöyle geriye doğru katlamalarımızı yapıp ütü katı verdik. İğneleyelim rahat çevirebilmek için. Aynı şekilde burada da payımızı içine alalım.
Şöyle dönüyoruz. Sağ taraf sol tarafın üstüne gelecek gibi yerleştiriyoruz patımızı. Şu ikisini birleştirdikten sonra kestiğimiz şu üçgen parçasıyla patlarımızı diktiğimiz şu dikişin üzerinden tekrar giderek birleştiriyoruz. Şuradan hemen dikiyoruz. Kapama yönümüzde kadınlarda sağa sola kapanıyor. Buna dikkat ediyoruz. Erkeklerde de sol sağa kapanıyor. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Bundaki şu üçgen parçamızı da patla birleştirdikten sonra yakamızı da yapacağız. Daha sonra kenar kısmımızı dikeceğiz. Patımızı birleştirdik. Şuradan telimizi de aldık ama makinesini hemen çekmeyeceğiz. Yakamızı yaptıktan sonra ayarlayacağız. Şöyle tersine çeviriyoruz. İki pat parçamızı şöyle yerleştirip şuradan makinesini çekeceğiz. Şunu kaymamasına dikkat edelim. Sağa sola kapanıyor. Şurada hiç boşluk olmasın. Makinesini çektikten sonra yakalarımızı tamamlayacağız. Omuzlarımızı birleştirdik. Daha sonra 3 santim genişliğinde kumaşımızın eninden biye kestik. Biyemizi de ütüyle şu şekilde hazırladık. Şöyle yarım santimlerin içine katladık. Şu hale getirdik. Biyemizi de yerleştirirken patımızı biraz açtık. Şimdi patımızı arasına alacağız. Şöyle katlayıp ütülediğimiz şekilde şurada yakamızı oturtuyoruz. Şöyle alttan da tutacak şekilde teyarleyip çıma dikişiyle biyemizi tutturacağız. Patlarımızı yapmıştık. Biyelerimizi de hazırladık. 3 santim genişliğinde. Şimdi yaka boyumuzu biyeyle birleştirip makinesini çektikten sonra patımızın ucunu da dikeceğiz ve yakamızı tamamlayacağız. Şöyle yerleştirelim. Biyemizi arka ortamızdan denk gelecek gibi ayarladık. Şöyle yakamızı önce temizliyoruz. Bu şekilde teyarleyip makinesini çekeceğiz. Daha sonra patımızın uç kısmını da dikip bitireceğiz. Pijama takımımızı tamamladık. Önüne pat çalışması yaptık. Yakamızı bir yere temizledik. Burayı çıt çıt veya düğmeye düşünüyoruz. Evet, önü patlı pijama takımımızı tamamladık. Alt üst olarak iki parça hazırladık. Alt parçamızdan bir pat çalışmalarımızı yaptık. Bitmiş halimiz bu şekilde.